Herkese selam millet. Bugün üçetek'te ne yapıyoruz? Bugün üçetek'te evet hayır yarışması düzenliyoruz. Kameranın karşısında gördüğünüz 3 kişi kameranın arkasındaki beyefendiden sorular alacak. Soruların karşısında bizim de elimizde bir tane yeşil kağıt, bir tane de kırmızı kağıt var. Pembe, kırmızı. Bu kağıtları soruların akışına göre biz de cevaplandıracağız.
Yeşil ne demek oluyordu?
Yeşil evet, kırmızı ise hayır. Farz-ı muhal karşıdan bir soru gelecek.
Kırmızı hayır.
Bize diyecekler ki Deniz işte...
Hiç osurdun mu? <laughs>
<laughs> Hazır mıyız beyler?
Ben hazırım.
Bu taraf hazırım.
Soruları görmedik. Ben görmedim.
Çok şeffaf olacaksınız. Aynı bir Ali Ağaoğlu gibi şeffaflık bekliyorum hepinizden.
Ben soruları görmedim. Siz gördünüz mü? Hiç bakmadım, göstermedi.
Ben hiç
Ben görmedim.
O sayın hocamız
asla.
Deniz biraz baktı ama ilk soruyu soruyorum.
göstermedi. Sor.
Evet.
Birinci soru. Daha önce hiç arkadaşının sevgilisini beğendin mi?
Nasıl beğendi ama şimdi?
Şimdi ben direkt şeffaf olacağım.
Ya öyle bir şey yok. Soru bu. Soru bu. Direkt kaldırın. Evet veya hayır.
Hayır yalnız o.
<laughs> Bu hayır kanka. Ben hayır.
Evet.
Şu kadrajda görebilir mi birazcık? Hayır oldu.
Şimdi şu videonun konseptinde şu var.
Evet oldu.
Evet diyen açıklamak zorunda.
Tamam.
Oo.
Aa, yeni çıktı.
Oo.
Böyle.
Her şeyi yeni öğreniyoruz.
Bir dakika, böyle bir şey konuşmamıştık.
Hayır böyle. Evet diyen açıklamak zorunda.
Yani ben şöyle söyleyeyim.
Anlatmak zorunda. Öyle diyeyim.
Beğendim. Nasıl beğendim?
Nerelere gitti? Nerelere gitti?
Yani güzel bir arkadaşım, güzel bir sevgilisi vardır. Çok güzel kız derim ya maşallah.
Ama şimdi hayır.
Maşallah yengenin Instagram'ı neymiş?
Öyle
Erik gibi kütür kütür.
Abi bu ayıp. Bu ayıp bir kelime. <laughs>
<laughs> Bir deyim var.
öyle derim diye bir şey yok. Önceden yaptın mı?
Ya beğendim, beğendim.
Soru bu.
Güzel.
Tamam, ismi vermemize gerek yok ama hani bir anlat yani.
İsim sakın vermeyin bu arada.
İsim vermeyin tabii ki canım.
Yok.
Şimdi hayat devam ediyor. Video <laughs> değil sadece yani.
Sen de bu tarafa kal.
Yani ben de beğendim. Şöyle bir beğenmekti. Arkadaşımın sevgilisi güzel böyle fiziğe sahip bir kadın arkadaştı.
Sen bunun gibi olma.
Bunu
<laughs>
Çok abartmış, çok abartmış.
nasıl beğendiğini herkes biliyor. Bunu nasıl beğendiğini herkes biliyor.
Güzel, güzel, güzel bir kadın arkadaş. Yani burada şeye mi çıkartacaksınız adamı ya?
Yo estağfurullah, estağfurullah.
Ha?
Öyle
Aç kapıyı.
Aç kapıyı. Batuhan. Öyle.
Böyle diyorsun yani.
Evet, fiziken beğenmiştim.
Fazla bir şey yok yani başka. Sadece
Yok yani.
Ben tabii ben de fiziken beğendim.
beğendiğinde kaldı değil mi?
Yani.
Kanka ne yapayım burada?
Duygu nerede bunlarda bu?
Beğendiğinde kaldı yani.
Cinsel içerikli fantezilerimi mi anlatayım burada?
Hayır.
Arkadaşlarım izleyecek falan.
Oo,
Hayır öyle bir şey yok. Ben diyorum ki ya beğendiğinde kaldı, ilerisi olmadı sonradan.
ayıp be.
Onu diyorsun. Sadece beğendin, gördün, beğendin bu.
Oldu mu?
<laughs>
Ya
Oldu kağıdı verebilir miyiz?
Oo.
Oldu.
O hayır.
ben bu arada bu hayır verdiğine buna inanmıyorum ben.
Ya yemin ederim
Bir şey diyeceğim.
Bunun ben inanmıyorum ya, inanmıyorum ya.
hayır.
Herkes beğenmiştir ki.
Şimdi bir şey diyeceğim. Ona bir şey diyemem ama Batu bunu söylüyorsa açıklamak zorunda dedim. Varsa böyle bir şey anlatacak.
Benim gözüm sadece bir kişide.
Oldu.
Oldu. Ne oldu oğlum?
Arkadaşım kızı seviyordu. Ki kız da bana birazcık ilgisi kaymıştı.
Evet.
Akşam bana Instagram üzerinden bir DM yoluyla ulaşınca ben de hiç boş geçer miyim?
He tamam. Tamam tamam. Tamam. <laughs>
Hazır bana gel.
İnstasını ver istersen aşağı buraya. Sağ alta koy Instagram'ını.
Hazır bana gelmiş, yapıştır.
<laughs>
Aa.
Tamam.
Geliyor ikinci.
İkinci soruyu soruyorum.
Sor bu.
Daha önce hiç torpil, araya adam sokmak gibi işlerde bulundun mu?
Gırla. Yani gırla.
O zaman hepiniz anlatıyorsunuz.
Hızlı anlatalım. Çok uzun sürer.
Hızlı anlatın.
Batu başla.
En kolayından Kadıköy'de bir kulüpte 3 arkadaştık.
Aa, benim paramın olmadığı, aç susuz gezdiğim dönemlerde. Beni aldatırız.
3 yok tabii 3 arkadaştık, böyleydik gene.
Böyleydik.
Benim de bir arkadaşımın mekanı var Kadıköy'de.
Hatırlamak istemiyorum.
Beraber gittik. Deniz bizi <laughs> akşam parasızlıktan dolayı
Ben cüzdanı açtığım zaman kokuyordu çünkü benim cüzdan. 4 lira param vardı, ye karışmış.
<laughs> Ben eve gideceğim diyor. Hadi söyleyeyim.
<laughs> gideceğim diyor.
Ev değil, yurt.
Niye kanka diyoruz? Gideceğim kanka. Arkadaş bekliyor falan. Gitti. Daha sonrasında biz oraya girdik ve mekanın sahibi arkadaşım olduğunu söyledim.
Bayağı bir 400 liralık bir şeyler içtiler orada. Para vermediler.
Yedik içtik, bayağı para vermeden çıktık oradan.
Evet, hiçbir şey vermedim.
Güzeldi.
Ben de mi şimdi?
Torpil.
Ben de mi şimdi? Benimkini söylersem aslında bunu sonradan izlendi diyelim ki. Bir başıma iş açar mı acaba?
Yok.
Okulla alakalı mı?
Okulla alakalı.
Hayır.
Ters kelepçe direkt atıldım.
Ha?
Yok.
Bir şey olmaz. Ben üniversiteye kaydolduğum zamanlar 75 burslu kazandığımdan dolayı muhasebeye gitmek zorundaydım. Muhasebede de çok fazla sıra numarası verdiler bize. Önümde de çok insan sayısı vardı. Bir beyefendi aracılığıyla, bir saniye, bir beyefendi aracılığıyla bizi aldılar.
Be şerefsiz. O sırayı ben bekledim işte senin yüzünden.
Biz de adama ithafen bir hediye olarak makul bir şeyle verdik hediyemizi. Hediyemin karşılığında da 10 dakika sürmedi benim okul kaydım. Oradan çıktık. En son hatırladığım budur. Başka da dolandırıcılık yapmadım şimdi.
Yani bu rüşvete giriyor yani.
Rüşvet verdik.
Ağır rüşvet. O
Evet.
Rüşvet verdik.
3000 kişilik sırada ben vardım.
Okul ismini vermiyorum. Tanıyanlar yoruma moruma yazmasın.
Abi.
Alırlar sonra.
<laughs> Abi rüşvet, evet.
Ben okuyorum.
Uğur.
Rektörlüğü yazarak onu DM'den.
<laughs> Değil mi? Aynen. Deniz güzel sarı, sarı gömlekli çocuğu görürseniz.
Ne?
Sen de Uğur.
Ben de şimdi bir iş düşünün. Böyle ayda değil senede bir kere yapılır bu. Bir iş düşünün. Bir fabrika.
Domates kaçakçısı.
Fabrikanın işi. İşte şöyle bir şey. Ramazan aylarında malum ne olur? İftar olur.
Hiç duymadım.
İftarda toplu büyük bir iftar. O iftarda herkes gider böyle çalışma başvurusunda bulunur. Şimdi fabrikada çalışan insanlar var. Tabii aileleri falan çalışıyor insanların. Biz de tabii ekmek yiyor.
Herkes ekmek yiyor oradan.
Biz de bir arkadaşımızın ailesi fabrikada çalışıyordu. Direkt ona kene gibi yapıştık. Yani bu ilk defa olan bir şeydir. Her yaz sürekli fix aynısını şey yaparız, tekrarlarız. Ona yapışıyoruz. Ne sıra bekleme.
Oo.
Ne parayı geç alma.
Gırla.
Gırla. En rahat iş nerede hemen oraya.
Herkes 15'inde yatıyor.
Tüm her şey, yatış matış hepsini bize ayarlıyor. Biz gidiyoruz, oturuyoruz, eğleniyoruz, paramızı alıyoruz, çıkıyoruz. Sürekli hep dolandırma.
Güzel.
Temiz.
İnsanların önünden geçim, hak yeme.
<laughs> Dolandırıcılık.
Her türlü dolandırıcılık.
<laughs> İnanılmaz. Daha önce hiç yaptığın suçu başkasına attın mı?
Bu neymiş kanka ya? Bütün hepsini yeşil mi kaldıracağız ya?
Kanka cep telefonu aşağı verelim, faks yazsınlar. Anasını satayım, böyle iş mi var ya?
<laughs> Hadi.
Başkasının...
Ya bunu dediğine göre yaptın işte, evet.
Sen başla Emre'ciğim.
Başla.
Hatırlamıyorum ki yaptım. Yani şöyle söyleyeyim en basitinden.
Ha, kesin yapmışımdır diyorsun yani.
Ama büyük bir olay olmadı kanka.
Ben bilmem.
Şimdi araba çaldığımızı saymaya gerek yok. O ev gaspı.
Ya hadi hadi. Anlat.
Ya okulda bir muhabbet oldu. Kalemle alakalı. Gerçekten pahalı bir kalemdi. Faber-Castell'in kalemleri falan vardı.
He.
Ya ben almamıştım ama arkadaşım aslında almıştı. Ama benim üstüme suç atılmıştı. Ben de benim üstüme atıldığı için başkasının üstüne suç attım. Yani aslında yanlış kişi.
Bu yalan. Şu an yalan.
Yemin ederim doğru bu arada.
Ağzının kokusu geldi buraya yalan.
Bir şey soracağım, bir şey soracağım, bir şey soracağım.
Heh.
70 liralık kalemi çalacak bir insan mıyım?
Bayağı çalarsın yani.
Evet.
Çalarım.
Çalınır.
Yok çalmam lan. Yani böyle ben de başkasının üstüne çok böyle hani kedi gibi bir çocuk. Böyle hani gelip.
Ya bu senin bunu kaldırışın anladığım kadarıyla kesin yapmışımdır diyorsun yani.
Yani aslında şu da olabilir.
İlle. Ha, devamlı yapabiliyorum. Hayır öyle bir şey yok. Hayır öyle bir şey yok.
Yaptım yapmadım.
Düşündüysen yapmışsındır. Değil mi?
Tabii tabii yapmış yapmış o.
Yani. Sen söyle bakalım şuradaki Canon makinesine birazcık.
Batu anlat.
Bir şey söyleyecektim, unuttum ya.
Çok sevdiğim değerli bir arkadaşım. Koruma amaçlı onu...
Adamlar arkada kendi kendine video çekiyor. <laughs>
Ayıp. Ayıp.
Hayır.
Bu çok terbiyesizlik bu
Dinliyorum.
Bu çok
arada.
Lan bir şey söyledim.
terbiyesiz.
Telefonu.
Gel.
Baklava ısmarlaması lazım yalnız. Telefona mesaj geldi.
Benim telefonum değil.
Öyle mi oluyor?
Benim telefonum orada şarjda.
Senin.
Yok ya, dışarıdan geldi. Yağmur yağıyor. Benimle alakası yok.
Senin baklavayı alırız.
Tamam.
Çok değerli bir arkadaşımdı. Severdim. Onu korumak amaçlı 3 kişiyle bir kavga münasebetinde bulundum. Tabii eve haber gitmemesi lazım müdür yardımcısından.
Çok yanlış.
Aranmaması lazım asla. Ben de hocam ben değildim dedim. Arkadaşımın ismini verdim. Arkadaşımı sınıftan ben getirdim bayağı hocanın dibine kadar.
Göz göre göre her şey.
Tabii.
Hiçbir şekilde yüzün kızarmadı.
Asla satmam. <laughs> Asla satmam.
Hiç yüzün kızarmadı.
Bir tık.
Zaten beyaz tenlisin. Büyük ihtimalle havanın sıcaklığından yüzün kızardı. Sen de arkadaşına yedirdin onu.
Hoca içeriye soktu bunu falan. Masaya vuruyor, işte duvara vuruyor. Bana soruyor çocuk, çıktık oradan falan. Çocuğun artık pıt pıt pıt.
Yukarıdaki kartlardan hocanın ismini bulabilirsiniz bu arada.
Pıt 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 böyle gözyaşlarından damlalar. Bilmiyorum kanka yani seni aldılar içeriye, benim ne alakam olur gibisinden bir münasebetsizlik yapmışlığım var.
Hiç alakası yok ki.
Ben hiç olaya karışır mıyım arkadaşım? Hiç. Benim ne suçum var?
O zamanlar gör böyleyim tam tombik.
Bir saniye. Senden çok kısa bir söz isteyeceğim.
Tabii biliyorum tabii. Fotoğraflarını koyayım mı?
Koy.
İstiyor musun?
Koy.
Bu iki beyefendi ne yaptı? Bunları kaldırdı.
Evet.
Değil mi? Bu arkadaş niye kaldırmadı?
Hayır.
Sen kimseye suç atmadın mı?
Ben öyle bir şey yapmadım.
Belki yapmamıştır.
Milletin ototeyp çalıyoruz diyorsun.
Ben kendimi suç işlediysem gidiyorum, ben çalıyorum, çalıyorsam da başkası mı çalıyor?
Ha.
Öyle mesela ben de kırmızı kaldırdım.
O da öyle bir şey çalmadım, yalan atıyor.
Tamam, dördüncü soruda mıyız şu an?
Ne çalıyormuş?
Ototeyp.
Öyle bir şey.
Ayıp ya. Hijyenik değil ya.
Tamam. Dördüncü soru. Daha önce hiç sırf ortamlarda bilgili görünmek için izlemediğin filmi veya okumadığın kitabı okudum diye anlattın mı?
Of. Of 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 of. İki tane, üç tane.
Oo, burada. Evet. Başlayın sağdan.
Uğur Bey başlasın, az önce konuşmadı.
Direkt aklıma geleni söyleyeyim. Daha şeyde biz üniversite yeni kazandığım sırada gruplar kuruluyordu. Böyle insanlar gruplara giriyordu kaynaşmak için. Deniz kardeşim de o gruptaymış. O zamanlar yeni çıkan bir tane film vardı. Neydi? One Hollywood.
Bir zamanlar Amerika'da. Bir zamanlar Hollywood'da. Kusura bakmayın.
Bir zamanlar Hollywood. Once Upon a Time Hollywood. Öyle tarz bir film.
Öyle değil de tabi.
Yani öyle bir şey çıkmış. İşte o sıralar ünlüydü yani. Herkes onu izliyordu, şey yapıyordu.
Herkes izliyordu gırla.
Onun konusu açıldı. Tabii bizim bölümde sinema televizyon olduğu için <clears throat> gacılar falan da var.
Okul ismi verme. Okul ismi verme.
Okul ismi var mı? Bölüm var
Okul ismi verme, beni atarlar çünkü az önce söylediğim şeyden dolayı.
Şeyde grupta gacılar da var. Bir film konusu açıldı.
Gacı mı?
Gacı, kız.
Kız.
<laughs> Onun konusu açıldı.
Dişi.
Ben de direkt yapıştırdım böyle. Ya dedim böyle böyle film var izleyen var mı falan diye. Bu atlamış. Bu atladı hemen ben izlerim falan filan diye. Ben hiç izlemedim. İsmini falan biliyorum sadece. Kim oynar, kim yapar hiçbir şey bilmem.
Bu da yazıya grubu. Ben de izledim ya.
Direkt yapıştırdım. Çok güzel film. Böyle oynamışlar, böyle oynamışlar.
Fotoğrafı gör. Çağatay Ulusoy fotoğrafı.
Öyle yapmışlar, böyle yapmışlar. Çok on numara falan. Bundan daha iyi böyle betimleyip anlatıyorum. Böyle herkes yağladı bağladı. Yedi yani. Öyle anlattım yani.
Yiyeceğiz tabii oğlum yani grupta ilk defa.
Peki bu bir kere mi oldu?
Gırla.
Ya tabii sürekli bir
<laughs> Sürekli oluyor. Deniz.
Geçen diyor ben diyor kitap okumayı severim. En son ne okudun? Harry Potter diyorum. Sahi diyorum bilmiyor hiçbir şeyi.
<laughs> Anlat.
Anlatayım. Bunu ben daha önce çok yapardım arkadaş ortamında. Neden yapardım? Kendimi daha bilgili zannetmek için ama bu çok yanlış. Sakın siz yapmayın yani. Hani bir işinize yaramaz. İzlemediğim bütün filmleri, izlemediğim bütün kitapları okuduğum gibi gösterip aradan telefondan girip yeni sekmeye girip aman yok pardon yeni özel sekmeye girip gizli sekmeye girip işte Harry Potter'ın konusu yazıp bir tane kitabı buradan ben de izledim onu dedikten sonra işte Azkaban şurada falan geliyor bilmem ne deyip hep sürekli yalan söylerdim.
Yok.
Hiç hoş değil. Hiç hoş değil. O yüzden sadece iki tane arkadaşım kaldı. Bir bu bir bu.
Hatta benim yalanımı direkt hatırlıyorsunuz siz.
Hangisi?
Yıldızlar Arasında Interstellar.
Sen o... Aa evet. Evet izledim demiştin bize. Kanka çok iyi film ya.
Bu global bir kahve firmasında, kafesinde oturuyoruz.
Evet isim vermeyelim.
İsim asla.
İstemez.
Yeni yeni kaynaşıyoruz o zamanlarda. Herkes konuşuyor işte Yıldızlar Arasında. Şöyle film, çok güzel film bu. Gene başladı yağlandıra bağlandıra anlatmaya.
Ama ben onu izledim çünkü.
Hayır böyle yapıyor. İzlemeyen vurduruyordur falan. Ağrıma gitti.
Ama kanka ben öyle gördüm izlemeyen. Ya bak mesela Kayra o izlememiş. Bak.
Ama o vurduruyor zaten. Ondan biraz <laughs> haberim var da.
<laughs>
İzlemeyen vurduruyordur falan bayağı.
Onu bu arada Interstellar'ı izledim ben. Şey değil mi dönen?
Aynen.
Ha, o zaman Interstellar'ı izlemeden de vurduranlar var falan böyle gereksiz. Yükleniyorum çocuğa.
Ya oğlum kestik, tamam devam et.
Neyse.
Bunları kesiyor. Bunları şunu koymuyor.
İşte izlemeyen şöyledir böyledir. Ne yapayım orada az önce Uğur'un da tabiriyle gacı arkadaşlar var.
Çok kötü sikilmiş ya.
Dedim ben de izledim.
Ne yapacağım, ne yapacağım?
Anlat. Kız ölüyor dedim. Kız nereye ölüyor?
Bir saniyeyi görmüş Instagram'da kaydırırken keşfette kız böyle ağlıyor.
<laughs> Kız ölüyor. E anlat kanka şöyle böyle. Çok güzel film ama. Nasıl? Yazıyorum orada bir şeyler. En son 3 ay sonrasında mı ne söylemiştim size galiba?
Tabi zaman geçti üstünden.
Artık kaynaşmışız böyleyiz.
Kanka biliyor musun ben bir şey dedim, ne oldu?
<laughs> Ne yaptın?
Interstellar izlemedim ben.
İzlemedim.
O arada izleyin falan da yok.
Gene vurdurdum ama.
Hiç.
Hiç yani yalan olmasın da yok.
Kolpayım direkt.
Diğer soruya geçiyorum.
Buyurun.
Geç bakalım.
5. Daha önce hiç match programı kullandın mı? <laughs> Tipine bak.
Bir dakika.
Evet. Ya şimdi hadi. Hadi şimdi ya burada bir tek ona inanmadım.
Bak kağıdın rengi attı ya, sen kaldırdıktan sonra yeşil oldu kağıt.
Bu kağıt yeşil değil miydi ya?
Bir tek ona inanmadım yani. Başla.
Başlayayım. Her türlü Tinder.
Yeni keşfedilmekte olan uygulamaları direkt keşfedip orada zemin hazırlayıp gelenleri avlamak için kullandığımız her türlü match uygulamaları.
Happens. Who.
Ben bunları tanımıyorum.
Hepsinde online'ız.
C2. Bumble.
Hepsinde online'ız. Hesaplarımız aktif durumda. Denk gelirse kenara kaydırabilirsiniz.
Bumble yemiyor. Bumble yemiyor. İngilizce. Kurtarmıyor.
Hello.
Tabii İngilizce kurtarmıyor beni.
Tamam, anlat.
Ben mi?
Evet.
Ben kullandım.
Sırayla gidiyorum işte.
Ya ben kullandım ama bir anım yok.
Peki kullandınız.
Adam da bir şey anlatmadı.
Kullandınız. Demek ki herkes burada kullanmış.
Tam Tinder açtım.
Kullandınız. Düşürüp bir şey yaşadığınız birisi oldu mu?
Hiçbir şekilde
Sorulursa cevaplarım.
Soruldu.
Tamam, o zaman şöyle yapalım. Çünkü hepiniz kullanmışsınız.
Evet.
Hiçbir etkisi yok yani bu videoya.
Evet, herkes kullanmış.
O yüzden şöyle yapalım. Sonucunda neye vardınız yani? Ne oldu sonucunda? Ya bir şey yaradı mı o uygulamalar?
buraya bir kamu spotu koy.
<laughs> Tamam.
Koyacak mı? Arkadaşlar sakın ve sakın bu gibi programlardan asla ve katiyen insanlarla tanışmayın. Eğer böbreğinizi çalabilirler, cüzdanınızı çalabilirler, hatta gelip ailenizi bile kaçırabilirler. O yüzden sakın ama sakın böyle şeyler yapmayın. Bakın benim çok tanıdığım yakın bir arkadaşım var.
Benim gençliğimi çaldılar be kanka.
Hayat... O iğrenç editlerden yapar dırırı falan koyarsan kavga çıkar.
<laughs> Yok yok.
Kavga öyle bir şey yapma.
Kahve içildi. Bir şeyler paylaşıldı.
Tabii tabii.
İlişki yaşandı gibisi. Arkadaşlık kuruldu. Hala kimisiyle görüşürüm.
Ne kadar kullanılma amacı varsa hepsini yerine getirmiş.
Evet, kullanım koşullarında hepsi yazıyor. Kahve iç.
Kahve iç, evet. <laughs> Orada yazıyor.
Buluş. Arkadaş ilişki yaşa ama ne anlamda böyle?
Ben.
Vallahi helal olsun.
Nasıl ayıp bir şey. Sen anlatmadın.
Bu adamın anısı mı var?
Benim öyle bir şeyim yok ki.
Sen mi eşleşmedin mi?
Ya hiçbir şey olmadı mı yani? Kullandın, sadece indiriyorsun.
Yani yok, kullandım,
İndirme
Bir kere
indirdim.
sayısı yükseliyor.
meçleşti. O da hatırlıyorsunuz.
Öyle.
Erkekti yani. Meç yaptı ya böyle bir tane. Güzeldi ama.
Güzeldi.
İyiydi.
Tamam.
Beni bir daha bul.
6. Daha önce hiç borç alıp unutturduğun oldu mu? Ya zaten bak şöyle bir şey <laughs> şöyle bir şey var.
Kanka bir kere kırmızı kaldırmadım ya. Kanka.
Yüz ifadelerinizden acayip direkt belli oluyor. Kaldırmasan da anladım yani.
Yalan mı söyleyeyim oğlum? Borç alıp unutturdum.
Bir kere kırmızı kaldırmadım ya.
Tamam, Batuhan'dan başlasın.
Benden başlayalım. Gene <clears throat> bir alkol gecesi. Yanımda bir kız arkadaş var. Arkadaşım var. Param bitmiş. Hiç haberim yok param bittiğinden. Çok yakın bir arkadaşım İshak.
Buradan Zorlu Center'a yok Akasya.
Ondan bir aradım. Cep bank istedim. Cep bank yaptı. Ve hala vermedim yani. Hiç sormadı da çocuk.
Videoyu ona kapatıyoruz değil mi?
Utanmam var mı? Yok.
Ondan videoyu satmıyoruz yani.
Tabii.
Tabii tabii İsa banlayacağız.
<laughs> Engelliyoruz onu.
Giremeyecek YouTube kanalı. YouTube kullanamayacak artık.
Ve eğer sizin de adınız İshak'sa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bundan borcunuzu isteyebilirsiniz.
0212 320. Şu an param var ama bu.
Doğru söylüyorum.
Şu an var tok bir ses geldi fark ettiysen.
Evet, hiç bak bana bak.
Evet. Deniz anlat.
Ding ding.
Ben anlatayım. Buradan Baran kardeşime selam olsun. Ayvalık'a selam olsun. Baran kardeşim zamanında Allah razı olsun bana 50 lira tarzında para vermişti. Görüşmek istediğim bir hanımefendiyle beraber çıkacağım dönem. Sonrasında kanka demişti sen bana borcunu ödedin mi falan dediği zaman oğlum akşam oturduğumuz gün tabii ki de paranı verdim ben senin 50 liranı vermedim ben senin deyip kafası karışmıştı böyle birazcık aslında oynamıştım onunla.
O günden beri hatırlamaz. Baran bana ulaşırsan WhatsApp'tan IBAN atma. Bak Allah çarpsın Ayvalık'a gelirim. Bak yemin ederim öldürürüm seni kanka. Gerçekten. Buyurun.
Çocuktan parasını alıp bir de çocuğu öldü dövecek mi?
Böyle bir şey yok abi. Bu saatten
Ha, en
Hayır.
sonra şimdi
suçlayan
Şiddete karşıyız.
mevzumuz bu.
Şiddete hayır.
gereksiz.
Ben şiddete eğilimliyim.
Ya benim şöyle, ben aslında herkesten borç isteyen biri değilim.
Hiç istemez bu arada.
Ya borç çok istemem ama olaylar şöyle oluyor. Mesela bir yere gidiyoruzdur. Ben daha az para atıyorumdur. Ya param yok diyorum.
O oluyor bu arada, fark ettin mi?
<laughs> O gerçek.
O oluyor.
O gerçek.
Ya daha yani şöyle demiyorum.
Markete gidiliyor. 120 liranın 3'e bölündüğü zaman kaç yapıyor?
55 lira param vardır, 10 lira lazımdır. Ya bana 10 lira borç verir misin değil de oturulur, yapılır böyle gidildiğinde ben 5 lira falan atarım. Üstünü başkaları tamamlıyor ediyor falan. Öyle oluyor.
Şöyle olur senin.
Yani ben göz göre göre borç istemiyorum.
Bana
Alttan yediriyorum.
hatırlıyorum. Direkt ilk önce paranın bir kısmını verir, 5 atar. Çıkar dışarıya sigarasını yakar. Uğur nerede?
Sokamazsın geri zaten.
Verdi kanka o.
Verdi.
Bitti.
Böyle.
Bitik kesik atıp
Bitik
Isıtıp ısıtıp
gitmeyi.
kesik attı.
veriyorum. Çok anlaşılmıyor o yüzden.
Onu 4 liraya 5 lira verdi.
Isıtıp ısıtıp veriyorum.
Güzel.
O çok mantıklı gerçekten yani.
Bunu ben de yapacağım bundan sonra.
<laughs> Ama bundan sonra yer mi bilmiyorum.
Ben de.
Bize yemez.
7.
Öğrendiler.
Daha önce hiç 7. Daha önce hiç <laughs> Ya dur.
Hayır yemezlikten sonra 7 dedi ya, ben de 7 mi diye sordum.
<laughs> 7. Daha önce hiç berberin kestiği saçı beğenmeyip söylediğin oldu mu?
Ha ben mi?
<laughs> Evet. Ama yani kırmızı kaldırması.
Ama ha, nasıl ya?
Evet, anlat bakayım.
Hiçbirini söylemediniz mi oğlum?
Yok, söyleyemedik.
Özgüvensiz insanlar değilsiniz ya.
Yapamadık.
Ya ben buradan El Tahir bizim Toki'deki abi selam olsun buradan sana.
Yapamadık. Saygılar.
Gerçekten iyi keserdi. Yanlış yaptığı zaman da direkt belirtirdim kendisine. Babacım dur ya ne yapıyorsun deyip söylerdim yani. Oradan girme buradan girme falan. Ama beni hiç böyle kötü kestikten sonra söylemediğim olmadı. Çünkü benim saçım zaten çok kötüydü geçen seneye kadar. Burada.
Uf.
<laughs> Yani
Evet yani.
Hatta bununla bir fotoğrafını koyalım mı böyle kafa böyle?
Koy.
Tamam.
Çünkü ya beğendiğim için hani şöyle modeli söylüyorum.
Görünce dislike falan atmayın. Bu da bir insan. Bu da bir insan.
Buradan saçı bağlıyorsunuz. Hatta şöyle kameralara. Yan tarafları 2 numara, en fazla 3 numaraya alıyorsunuz. Zaten bunu yaptıktan sonra kuaför bey benim için oldu. Yani yanlış yok diyemiyorsun çünkü zaten buraları almış.
Ya ben kötü yapıyorsun, kesiyorsun yani o tarz diyebilen bir insan olsaydım yani en başta şunu söylerdim.
Senin ben.
Yok berbere değil yani söylüyor zaten berbere söylemişim. Yani şöyle bir şey gelişebilirdi. Bir anımı anlatayım hatta bu da vardı. Bir kere şeydeyiz, İstanbul'dayız, böyle dışarı çıkacağız tekrardan. Ben Deniz'i aradım, dedim böyle görüşelim falan, oturalım bir şeyler içelim falan diye, kahve vesaire. Tamam dedi. Bunun da bir arkadaşı vardı.
O gün de 5 lira koydu bu arada.
Bunun da bir arkadaşı vardı.
<laughs>
Yurtta kalıyordun değil mi sen o zaman? Aynen, yurttan bir arkadaşı vardı bunun da.
Selamlar.
Biz buluştuk. Ben buluşma noktasına geldim. Bu da arkadaşı birlikte gelmiş ama bir farklılık var. Uzaktan belli oluyor o farklılık. Yaklaştıkça böyle bir surat böyle muşmulaya döndü. Böyle kafa bir değişik bir şey almaya başladı. Meğerse bunlar ne yapmış?
Onun arkadaşı bunu böyle kafayı çok güzel bir kesmişler falan. Ama bunlar nasıl mutlu? Ama saçı bir gör. Bir gör nasıl mutlu. Bastım böyle gözlerim doldu. Yakışmış mı bu dedi.
İşim var dedi, yurt kapanacak dedi, işte Covid yalan falan öyle daha şey yok. Korona morona yok, öyle şeyler söyledi.
Sence bu dedim yakışmış mı sana dedim. Ya dedi böyle bir saç yok dedi. Efsane bir saç dedi.
Bu da şey yapmıyor, iyi olmuş kanka, iyi olmuş diyor. Ulan desene kötü.
Ya sakallar böyle terörist kırıktı, utanmıyorsun, geziyorsun, kafeye giriyorsun. İnsan çoluk çocuk geçiyor sokaklardan be.
Evet, ben oturduğum zaman kafeye kimse gelmiyordu hatırlıyorsun değil mi?
Buna bakıp özeniyorlar bir de çocuklar küçük küçük.
Kesiyorlar herkes saçını böyle.
Bunun neyini özeniyor?
Midem bulanıyordu ya bunu görünce.
<laughs> Çok güzel anlatıyor.
Buradaki olay bittikten sonra şöyle bir Batuhan'a dönelim. Senin Bayram abiyle bir eski yaşanmışlığın var.
Evet, ben de onu diyecektim yani.
Eski ilişki büyük ihtimalle.
Ya keşke kart yeşil kalksaydı dedim yani.
Yani.
Bayram abiyi çok severim. Bir 6 senemiz var yani beraber geçtiğimiz. Böyleyiz. Şimdi ara sıra böyle Bayram abi bir şeyler depresyon mu giriyor artık bir...
Eşiyle kavga ediyor.
Tabii.
Çoluk çocuk sıkıntılar.
Çoluk çocuk falan herhalde. Veya o gün ciro yapamıyor falan. Benden mi çıkartıyor hırsını ben de anlamıyorum. Ara sıra gidiyorum. Bir tıraşım galiba güzeldi değil mi?
Bir tıraşın güzeldi. Ben seni tanıyorum.
Bir tıraşım.
14 senedir tanıyorum. Bir tıraşın güzeldi.
Bir tıraşım gerçekten güzeldi. Ben de beğendim o tıraşı. Harbiden hoşuma gitti. Onun haricinde gittiğim bir tıraş güzel olduysa...
Al.
Ya şöyle bir simetri var mı? Saçının burası uzun, burası kısa olma ihtimali nasıl bir?
Ya sen az para mı veriyordun ya?
Şu kamerada görsen nasıl olur?
Sen az para falan mı veriyordun adam?
15 liraya tıraş oluyorum.
Bir daha gelmesin diye, bir daha gelmesin
Ben ne bekliyorum ama?
50 lira ya.
diye kötü mü kesiyordu?
50 lira kanka ya.
Çok.
Bu dönemde yani 50 lira bence ideal ya.
Çok.
Standart bir fiyat evet.
Ya mesela az para veriyorsun diye şeyden sordum. Ben çocukken bizim mahalle berberi vardı. Abimle birlikte o berbere giderdik. <laughs> Ya birimiz tıraş olacaksa annemle diğerini de yolluyordu yanına. Beraber gidiyorduk. E şimdi mahalle berberi tanıdık mandık diye adam bir şey demiyordu. İkimiz 5 liraya tıraş oluyorduk.
2 kişi 5 lira.
İki
Kanka.
Ama hayır.
kişi 5 lira.
Enflasyon o zamanlar %40
Ama
5 liraya tıraş olduk.
üstü.
o zamanlar öyleydi.
Ya ama ya öyleydi de
Çocukken bende de öyleydi. Doğru, evet.
Ben 10
96-97 dönemi.
ama şimdi bir tıraşın da bir fiyatı vardır.
liradan aşağı verdim hatırlamıyorum çocukken de ya.
Hayır hayır, kesinlikle. 10 liradan aşağı iken babam veriyordu çünkü parayı.
Tıraşın da bir fiyatı vardır.
Anladın?
Ha, doğru.
Ne oldu?
Çok güzel bir açıklama yaptın. Gerçekten öyle çünkü.
Biz sürekli 5 lira vere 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 artık anam ne yaptı?
Evet.
Bir fol yukarıda, bir fol aşağıda. Saçlar böyle yamuk. Hep.
Ne zaman kadar verdiniz başta? 2017'ye kadar büyük ihtimalle.
Bu arada küçük bir kamu spotu daha girebilir miyiz hocam?
Yani sürekli verdik ya.
Gir.
Girdi şu an.
Berberlerinize eğer ki saçınızı beğenmediğiniz zaman böyle kamu spotu olmaz ki.
Olmaz.
Kestim kestim, yok.
Kestim.
Olmaz.
<laughs> Tamam.
Yok cümleyi kurayım bekle.
Yok yok, kurma.
Devam edelim.
Daha önce hiç yeni tanıştığın birine kendin hakkında yalan söyledin mi? Yeni tanıştığın biri. <laughs> Oğlum, bu adam hiçbir şey kırmızı kaldırmadı.
Fazla fazla olsun.
Berbere keşke yeşil kaldırırsın dedik yani.
Yani o bayağı anlattı çünkü verdi olayını.
<laughs> Her şey yeşil. Anlat.
Ne iğrenç bir insanmış.
Başlayın hanginiz istiyorsa.
Buyurun.
Ya şimdi anlattım da ya pek yalan değil ya. Aslında ileride olabilecek ihtimalleri <laughs> göz önünde bulundurarak bir şeyler anlattım.
Yani mesela
Eksik bilgi. Örneğin yıl belirsiz.
yıl belirsiz.
<laughs> Yıl
Ya
Evet.
belirsiz.
yaşanabilmesi muhtemel bir durum.
Değil mi?
Ama o yaşanmamış. Yaşanır belki. Yersen hani.
Olabilitesi var.
Perfect times.
Yersen. Öyle atıyorum yani.
Birazcık bize ama bunu anlat. Yani birazcık belirt bir şeyden.
Söylediğin yalanları söyle burada.
Yani mesela
Yani direkt söylediğin yalanı ismini vere vere söyleme ama bir şekilde anlat bunu bize.
bir hanımefendiyle karşılıklı otuyorumdur. Yani mesela
Bak hep dur diyor, hep dur diyor. Oğlum direkt yaşadığını söyle.
ya bir dur.
Oturuyorum dur değil, oturuyorum. O anda olan an.
Ya oturuyorum dedim zaten. Oturuyorum dur mu dedim.
Oturuyorum dur.
Oturuyorum dur.
<laughs>
Ya hep
Sen hep olabilecek bir şey söylüyorsun yani.
Dur da oturuyorumdur.
ihtimal.
Dur deyince şey oluyor.
Öyle olmaz.
Tam pislik olmuyor benim gibi.
Evet.
Yarı, böyle az ucundan ben masumum.
Aynen öyle galiba.
Bir tane kadınla oturuyorum böyle.
Tabii tabii.
Karşılıklı konuşuyoruz. Yani diyor sen diyor ne olacaksın, ne yapacaksın falan filan, ne yapıyorsun?
Kadınla dediğinin farkında değilim.
Nesin sen diyor ya, nesin sen diyor bana. Ben de başlıyorum anlatmaya, nesin sen diye sorunca direkt yapıştır işte ben diyorum böyle ajansların bir numaralı adamı yok, öyle ararlar böyle sorarlar.
Telefonlar çalıyor, kapanmıyor.
Telefonlar çalıyor, oradan o geliyor falan böyle. Sürekli yağlı bağlı yağlı bağlı, oysa hepsinde böyle zaten, hepsinde kötü. Beter bir hayattan çıkmaya.
Şimdi <clears throat> benim yok.
Sen söyle. Senin uzundur. Ben kısa kısa hemen anlatayım geçeyim.
Buyurun.
Benim yalanlarım ne oluyor? Şimdi ben ya...
Ben daha hızlı anlatırdım bu arada. Hiç benim bu arada.
Evet sen daha az alırdın da. Bir kişi üstünden mi odaklanıp söylesem diyorum acaba söylediğim yalanları?
Ya baba sar sar sen sar.
Oo.
Bayağı.
Sen ne yaptıysan söyle.
Soru neydi ya?
Oyunculuk mevzusu bende de var. <laughs> Öyle.
Soru neydi ya?
<laughs> Sorun neydi?
Bir dakika nasıl? Bu soruyu unuttu.
Şöyle işte oyunculuktur, settir. Hele şimdi sinema televizyon okuduğumuz için daha çok oluyor bu seferlerde. Hani soruyor çünkü sana. Ne yapıyorsun? Sadece okumakla kalmıyorsundur. Genelde bu işte bu bölümü okuyanlar ajansa kesin girer. Allah'ın emri. İlk girdiğin gün gidersin ajansa bir fotoğraf çekimi yaparsın. Ben yapmadım. Yapmadan söyleniyor. İşte şu anda çekimdeyim yavrum. Şu an yönetmen beni yanına çağırıyor ya.
Ve telefonda story atıyorken de diyorsun çekimdeyim diyor o anda.
Tabii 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 tabii.
Anlaşıldı yani şu an.
Ya bu büyük kolpalar yani. Büyük kolpalar. Araba örneğin daha bu sene aldım arabayı. Araba var mı? Var yavrum. Araba nerede işte beni arabayla alırsın falan. İşte babam onu şeye götürmüş. Bakıma götürmüş. Bakımı gelmiş. Gibi gibi. Çeşit çeşit.
Bayağı.
Yalan.
Yelpazesi bol.
Evet, inanılmaz. Deniz anlat.
Ben niye hep kızlar üzerinden yalan söylüyormuşum ya?
Benim tanıyan bilen hatırlar. Ben zamanında tanıştığım insanlara, aynen tanıştığım insanlara gerçek ciddi manada büyük yalanlar.
Beni bilen bilir, bilmeyen bilmez.
Hani büyük yalanlar aslında şey olmaz da kendimi daha havalı zannedeceğimi düşünüp elime işte <laughs> Elime böyle bant sarıp <laughs> okula öyle gidip işte ya dün de bir kavga ettik.
Aa, onlar bende de var.
Anladın mı yani? Adamı bir tane indirdim falan.
Ya.
Onlar bende de var.
Dinle dinle. İşte kızlarla konuşurken neredesin? Normalde anneannem bana böyle yoğurt çorba yapmış. Yayla çorbası evde onu içiyorum böyle ekmeksiz. Kız bana yazıyor neredesin falan işte ya şu an tepedeyim arkadaşlarla birlikte arabayla geldik de işte oturuyoruz birlikte falan böyle yalanlar. Bayağı paso hiçbir şekilde gerçekçiliği olmayan. İşte akşam niye yazmadın? Normalde annem telefonu elimden almış. Ben sabahleyin yazıyorum kıza. Ben nezarethaneye alındım. Akşam olay çıktı, kavga oldu falan.
<laughs> Bayağı hayal bir dünyada yaşadı yani kendini.
Ya bunlar kanka çok vardı bende. Ya kanka tabii canım. Beni ya of.
Büyük kolpacı.
İnanılmaz. Daha önce hiç aşık olmaman gereken birine aşık oldun mu?
Bir
Bayağı şu anda var ya çok rahatım ya.
parantez açacağım.
İlk defa kırmızı kaldırıyorum değil mi? İlk mi bu?
Evet, berberi yeşil saydık biz yani.
İki bayramda. Ha okey. Nasıl? Bir dakika.
Ha, aa.
Ne yaptı o? Ne yaptı o?
Kırmızıyı kaldırmış. Parantez açabilir miyim?
Aha.
Nasıl, ne anlamda? Aşık olmaman gerektiği birine derken hani yakın arkadaşımın arkadaşı falan anlamında mı yoksa?
Yani bak o da olabilir. Ya da gerçekten sana hiç uymayacaktır. Herkes için farklıdır ama sen ona aşık olmuşsundur. Her şey olabilir. O senin tamamıyla yaşam tarzın. <laughs> Direkt evet kaldırdı zaten.
Veya sen başta farklı bir amaç gütmüşsündür.
<laughs>
Daha sonrasından kıza bağlanmışsındır falan gibi.
Olabilir, evet olabilir. Anlat.
Şöyle anlatayım ben olayı. Yakın çevremden yakın bir arkadaşımın önceden hoşlaştığı, sevdiği bir kişiydi. Kız tabii. Kendisi öyleydi. Zamanla karşılıklı ilgi duyma sonucu öyle bir aşk yaşandı. O yani aşık olunmaması gereken durum yakın bir arkadaşının önceden sevdiği bir insan olması.
Hiç utanmamış ya. Akort da eklemiş kendine.
Peki yani aşık olduktan sonra?
Öyle olunca bitti işte.
Ha.
Ne?
Tabii.
Evet.
Yaşandı bitti saygısızca.
Tamam.
Bayağı üzücüydü.
Anlat Deniz.
Her şeyde bir anım neden var benim peki? Ya şöyle oldu, biz birbirimizle beraber idik. Böyle bir Türkçe yok bu arada. <laughs> Biz beraberdik.
Tamam, bunun altyazısını koydum ben.
Aslında gerçekten çok yanlış biriymiş. Yani gerçekten yanlış biriymiş. Ben gerçekten yanlış bir insana aşık olmuşum. Ben sadece bunu söyleyecektim. Bazı şeylerimiz gerçekten uymuyordu. Hiçbir şekilde uymuyordu. Yani dinlediğimiz müziğe kadar, şey yaptığımız şeye kadar.
Ya büyük bir olay yok yani.
Büyük bir olay yok. Sadece 14.000 dolar annemi dolandırdı. Sadece o bizim banka hesaplarını çaldı.
Tamam iyi, büyük bir olay yoksa tamam.
Evet millet, bugün de 3 Etek'te bir videonun daha sonuna geldik. Videoda insanların ne kadar aslında edepsiz, ne kadar saygısız, ne kadar etik olmayan davranışlar sergilediğini, insanların aslında gerçekten özünde olmadığını, yalancı, gaddar, hain, şerefsiz, namussuz, hatta yeri gelirse gurursuz bile olabildiğini bu videonun sonucunda öğrendik.
Asla. Şerefsiz deyip direkt beni gösteriyor. Bir tane soruya yeşil kaldırdım mı paso böyleydim.
Dediğimi anladın mı? Bunu söylerken komik.
Ya bu gerçekten var ya buraya çekim yapmaya gelmiyor ya. Sırf şu koltuğa oturmak için gelmiyor.
Ya bari onu gösterme bize. Bu nedir hocam ya?
Ya bu neymiş ya?
Ya Allah aşkına hadi ya.
Hadi arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Çekim paydas.
Ben gidiyorum.
Hayır, saat kaç oldu ya?